Bu büyük bir şey. Yolu kapatmamız gerek. Hadi. Adri, bu fazla dayanmayacak.
Merak etme anne. Bu iş bende.
Adri yapma. Seni ısırmasına izin verme. Hayır. Adri. Adri. Adri iyi misin? Adri bebeğim konuş benimle. Önce Zuka, şimdi de Adri. Şimdi yandık. Kaçmam lazım. Eğer bir zombiye dönüşürsem Adri'yi asla kurtaramam. Çılgın baba, çılgın baba. Zombi köpek istilası var ve Adri'yi ısırdılar. Uyan.
Adri mi? Zombiler mi? Onların işini bitiriyoruz. Gel, beni takip et. Bir panzehir bulmalıyız. Kamera açık. Hazır mısın?
Hadi zombileri yakalayalım. Temiz, yürü yürü yürü.
Zuka, yakala onları.
Savunmaya geçmeliyiz. Hadi hadi. Hadi.
Dikkat et, zombi geliyor.
Onlara bir tuzak kurmalı ve havuza götürmeliyiz.
Hadi. Hayır. Beni ısırdı, beni ısırdı.
Çılgın baba, panzehire ihtiyacın var. Lütfen bir zombiye dönüşüyorum deme.
Çılgın anne, sana zarar vermek istemiyorum. Git buradan.
Hayır, seni geride bırakmayacağım. Çılgın baba, ne yaptım ben? Çılgın baba, konuş benimle, bilerek yapmadım. İyisin. Benimle misin? İyi misin?
Çılgın anne. Ne oldu?
Zombiye dönüşmüştün.
Hatırlamıyorum. Zuka, Adri.
Zuka, sen nasıl, sen bir zombiydin.
Ne?
Bunu daha önce nasıl düşünemedim?
Ben mi? Zombi mi?
Klor. Çözüm klor. Onları suya düşürmeliyiz. Hadi.
Ne? Ama çılgın anne.
Çılgın baba, şimdi.
Zuka!
Anne, baba, Zuka.
İşe yaradı.
Evet.
<laughs> İşe yaradı.
Anne, panzehir sende mi? Tamam.
Adri, çok az kaldı. Arama nasıl gidiyor?
Anne, bu çok büyük. Aldığımda sana haber vereceğim. Buralarda bir yerde olmalı. He? Bu elimdeki en iyi fırsat. Bu hiç kaçırılmamıştı.
Evet, bununla <clears throat> hepsini yok edeceğiz. Adri, orada mısın? Adri cevap ver. Hayır, sinyal kayboldu.
Bu normalden uzun sürüyor. Ah hayır. Anne, anne, kırmızı kod, kırmızı kod, bir zombi beni kovalıyor. Panzehiri aldığını söyle. Buna şu an çok ihtiyacım var.
Adri, zombiyi sıfır noktasına götürmelisin. Tıpkı planladığımız gibi. Ah, kahretsin.
Anne, geliyorum. Anne, etkinleştir, etkinleştir onu.
Zombi tuzağını etkinleştirmenin vakti geldi. <laughs> İşte böyle.
İşte böyle.
<laughs> Adri, panzehir burada.
<laughs> Evet. Şimdi daha fazla zombinin peşine düşeceğiz.
Adri, zombi.
Onu bana bırak. Çocuk oyuncağı. Anne, zombi etkisiz hale getirildi.
Evet Adri, panzehir bende.
Şimdi de tüm bunlar sona erecek.
Çılgın Lala bak.
Burada ne oldu böyle? Neden yerde yatıyorlar?
Bilmiyorum. Görünüşe göre bunu başka birisi yapmış.
Dinle. Dinle. Burada bir tane var.
Çok dikkatli ol.
1, 2, 3. <laughs> Dikkat et. Çılgın.
Hadi kaçalım buradan.
Hadi. Adri, sen misin? Adri.
Hayır, bırak onu. Bir zombi olmalı.
Adri. Dolaptan geliyor.
Çılgın Lala yapma.
Açmalıyız, tamam mı? Hadi. 1, 2, 3. Adri.
Adri iyi.
Adri, iyi misin? Tamam. Onları haklamalıyız, tamam mı?
Evet.
Hadi koşun, koşun.
Hadi, hadi. Çıkın, çıkın.
Hadi Adri dışarı çık, çık.
Adri, dışarı çık. Hadi.
Hadi çılgın Lala.
Tamam, hadi.
Dikkatli olun.
Yürü, yürü, yürü. Geliyorlar.
Hadi merdivenlerden çıkın.
Hadi, hadi. Çılgın Puçi, ne yapıyorsun?
Bir tuzak kuralım. Onları durdurmak için.
Acele et o zaman. Etrafımızı sardılar.
Hadi, hadi.
Tamam.
Puçi bir zombi.
Hadi yakalayalım onu.
Hadi, hadi. Adri, ne
Nereye gidiyorsunuz?
Puçi, bak balonlar.
yapıyorsun?
Bir fikrim var. Bunları suyla dolduralım.
Niçin?
Bekle.
Göreceksin.
Onunla ne yapacaksın Adri?
Bunları suyla dolduracağız ve onlara fırlatacağız.
Evet, onlara su balonu fırlatalım.
Pekala Adri.
Bir sürü bomba yapmalıyız, tamam mı?
Hepsini bunun içine koyun.
Hadi. Çılgın Puçi, elektrikli tuzak.
Çok fazlalar.
Etrafımız çevrili.
Adri şimdi.
Okey.
Onları aklamalıyız.
Hadi Adri fırlat fırlat. Ateş. İşte böyle. İşte bu.
Hadi, hadi.
Hadi daha fazla atın. Ateş. Hadi ilerlemeye devam etmeliyiz.
Hadi, hadi. Koş.
Puçi'ye yardım etmeliyiz.
Evet.
Puçi.
Hadi, hadi koş, koş. Çılgın Puçi, kalk, koş.
Hadi.
Hadi.
Lala, Puçi bu imkansız, çok fazlalar.
Merak etme Adri. Bunu başaracağız.
Onlardan daha güçlüyüz.
Dikkat edin hadi.
Yürüyün.
Hadi.
Adri yatağın altına gir. Saklan hadi. Hadi. Hadi hemen saklanmalıyız. Yaklaşıyorlar.
Lala, neredesin Lala?
Bilmiyorum. Hadi. İçeri giriyorlar.
Sessiz olun.
Sessiz olun. Oh! Hayır!
Ay, Puçi, yardım et.
Hayır! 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 Hayır!
Bırak beni zombi.
Adri!
Kızımı bırak.
Adri!
Yardım edin.
Hayır olamaz!
Yardım edin. Puçi, Puçi.
Adri! Çılgın Lala! Adri!
Adri'yi aldılar.
Adri nerede? Hayır olamaz!
Bırakın beni.
Adri! Adri!
Kapıyı kırdılar. Bekle.
Al bakalım, al. Ay. Ah.
Buradan nasıl çıkacağız?
Evet. Gizli geçit.
Güzel.
Koş.
Hadi.
Bul onu.
Buldum.
Nerede?
İşte burada. Biliyor musun? Burası çok tehlikeli olabilir.
Tek çözümümüz bu. Adri'yi bulmalıyız.
Hadi, hadi.
Tamam.
Oh, hayır, bunu nasıl geçeceğim? Bu bir elektrikli tuzak. Tamam.
Bu Lala ve Puçi için.
Ya. Ay, ay.
Çılgın Puçi bak bak.
Ne?
Orada ışık görüyorum. Gel bu taraftan gidelim. Gel.
Çok dikkatli ol.
Evet.
Adri nasıl acaba?
Ay, ay. Altından geçmeliyim. Ah hayır, bu çok kötü. Of Allah'ım, çok korkuyorum. Tamam, bunu gelmem lazım. Ah, hadi. <laughs> Sıkıştım burada.
Burası da neresi?
Bilmiyorum. Sanki bir laboratuvara benziyor.
Bu yeşil sıvı. Of, bu beni ürpertiyor.
Bak çılgın Lala, orada bir şey var.
Buraya saklanacağım.
O ne? Nedir o?
Bu düşündüğüm şey mi?
Sanırım bunu kullanırsak zombilerin kökünü kazıyabiliriz.
Ama tüm bunlar neden evimizin altında?
Bilmiyorum ama bunu kim yaptıysa en azından bir kere o zombilerle karşılaşmış olmalı.
Nasıl dışarı çıkacağım şimdi? Millet, tehlikedeyim.
Bunu zombilere nasıl vereceğiz?
Bunu onlara içirmeliyiz ya da üzerlerine dökmeliyiz.
Bak çılgın Lala. Balonlar.
Evet, harika. Bu sıvıyla bombalar yapalım ve zombilerin üzerine atalım.
Hadi yapalım. Hepsini haklayalım.
Çılgın Puçi, sanırım bunun işe yarayıp yaramadığını test etmenin bir yolu var.
İşte bu. İşe yarıyor.
İşe yaradı, işe yaradı. Hadi, hadi.
Hadi. Tamam. İşte bir tane daha.
Hadi ateş et. Evet, işte bu. Hadi, şimdi Adri'yi kurtarmalıyız.
Bir tane daha var.
Hadi.
Hadi.
İşte bu.
İşe yarıyor. Daha çok var, daha çok var.
Çılgın Lela.
Tamam, tamam.
Çılgın Lela, yardım lazım.
Tam isabet.
Şuradakine dikkat et.
Evet, işe yarıyor. Çılgın Puçi işe yarıyor.
Çılgın Lela, kapana kısıldım. Yardım et.
Sakin ol. Tamam, hadi elini ver.
Hadi. Hemen Adri'yi kurtarmalıyız.
Tamam.
Çılgın Lela. Ses şuradan geliyor. Adri orada. Çabuk onu kurtarmalıyız.
Hadi. Tamam.
Hadi vuralım onları. Adri neredesin? Daha çok cephaneye ihtiyacımız var.
Adri'yi yakalayacaklar. Adri!
Adri! Adri şimdi! Hadi haklayalım onları.
Ateş et! Adri ateş et! Şimdi göreceksin zombi.
Hadi Adri yap şunu.
Ateş! Tamam. Tamam. Adri gel.
Başardık millet. Başardık.
O zombi.
Güven.